Arkadaşlar bu soruda dizelerde geçen zamirlerin türlerini belirlemenizi istemişiz. Hemen birlikte bakalım. İlk dizede geçen bana, yine son dizede geçen bana ve ben sözcükleri birer kişi zamiridir. Dolayısıyla kişi zamirimizi bulduk. İkinci dizede geçen herkes ifadesi daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcüğün olumsuzu olan kimse sözcüğü de daima belgisiz zamirdir. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla burada belgisiz zamirimizi de bulduk. Yine son dizede geçen kimim sorusu bir soru zamiridir arkadaşlar. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Bir soruya verilen cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Şimdi bu soruya hangi cevabı verirseniz verin, cevap ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Dolayısıyla bu ifade bir soru zamiridir arkadaşlar. Onu da bulduk. Şimdi bizim cevabımız 3, 4 ve 5 yani E seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. İşaret zamiri zaten bu dizelerde işaret sözcüğü yok. Dolayısıyla bunu geçtik. İlgi zamiri dediğimiz şey ilgi ekidir yani ki'dir. Fakat dizelerde zaten ki eki yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.